Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde büyüktür operatörüne geçiyoruz. Projenin sağ tıklayıp bize startup project yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, hemen bu gösterelim. Tekrardan bir kodumuzu yazalım. Şimdi arkadaşlar, ne yaptık? Integer veri tipinde A ve B değişkeni tanımladım. A iki, B de bir. Sonra bool veri tipinde sonuç değişkeni tanımladım. Bool veri tipi neydi? Doğru mu yanlış mı? True mu false mu? Bize bundan bahsediyor. Yani bunun cevabı doğru mu yanlış mı? Bize bundan bahsediyor bu, hatırlarsanız bu veri tipi. Bool veri tipinde sonuç değişkeni tanımladım. Değişken tanımlamazsanız ekrana yazdıramazsınız. O yüzden değişken tanımlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bool veri tipinde sonuç değişkeni tanımladım. Dedim ki eşittir dedim. A, A büyüktür B dedim. Büyüktür operatörü kullandım. Yani A B'den büyük mü? iki birden büyük mü? iki birden büyük. Yani sonucumuz true dönecek. Yani bool veri tipi sonucumuzu true döndürecek. Böyle gelecek, true olarak dönecek. Ekranda console write line'da sonucu yazdırdığımızda, yani bunu yazdırdığımızda true yazacak. Basıyoruz ve true yazdı. Şimdi false döndürelim. Bunu sıfır yapıyorum. sıfır birden küçük müdür? Pardon, büyük müdür? Değildir. Başlatıyorum. False döndü. Bu kadar basit. Diğer bölümümüzde arkadaşlar küçüktür operatörüne geçeceğiz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.